Yeni bir bölümden hepinize merhaba. Direkt konuya gireceğim. Konu e, Güney Kore'de iş ve benim başıma gelenler hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle en son izleyenler bilir. Biz işe gitmiştik işte kargo işi falan bilmem ne. Cheongju'ya bir şehre. Yaklaşık iki iki buçuk saat sürüyordu işte Seul'den. Gittik işte ilk gün yerleştik falan. Başımızda bir tane Özbek biri vardı. Dedi işte böyle böyle yarın işe başlayacaksınız akşam. on iki on üç saat işte konuştuk fiyatları falan. Dedik hostelin parasını da sonra vereceğiz işte otelin parasını. Dedi okey falan dedi işte tamam dedi. İşte kaldık ilk gece, ertesi gün gittik. Yani baktık kime sorsak zaten X zor falan diyor böyle hani kargo işi işte e, en buranın cehennemi falan diyorlar falan. İşte sekiz kişi başlamış o günde. sekiz kişi gittik. Baktık böyle işte ilk bir önceki kadrodaki elemanları aldılar. Sonra bizden seçiyorlar. Yani işe gittik ama bizim otuz kişimizin yine çoğunu seçmediler yani. Bizim sadece sekiz kişi gittik yeni gelen. dördü beşi şey işe girebildi. Onların arasında ben de girdim ilk gün. Abi iş çok zor. O saat boyunca full çalışıyorsun. Kargo atıyorsun, şey atıyorsun falan. Ya iş zor değil de saati çok fazlaydı. Sonrasında işte ilk gün gittik. Zaten ertesi gün belim şeyim kalmadı. Her yerim ağrıdı abi. Sonra ertesi gün giremedim. Yani iş şöyle. Gidiyorsun. Seni varsa boş yer alıyorlar. Yoksa e, geri eve dönüyorsun. Öyle bir iş ki adam bize her gün iş var diyor. İş yok yani. Önemli olan bari en azından bir iki üç hafta dayanırdım. Zaten ilk gün gittik. O bizle başlayan beş altı kişiden üçü o anda bıraktı. Diğer üçü aynı gün işi bitmeden bıraktı işi. Diğerleri zaten ertesi gün bıraktı. beş altı kişiden sadece iki kişi devam etti yani. O kadar zor iş. Ama yine yani sekiz on saat çok rahat yapılırdı iş. Direkt abi kargo geliyor, kutular, kutuları alıyorsun, konteynere yüklüyorsun. İlk gün dört tane, iki kişi dört tane konteyner doldurduk. Saati ol-, çok olduğu için insanı birazcık yoruyordu. İkinci gün almadılar. Ben tabii işkillendim yani niye almıyorlar böyle falan bilmem ne. Üçüncü gün yine gittim. Bu sefer de o ara normalde parayı ertesi gün yatırıyorlarmış. Bizim para yatmadı. Sonra gittik adama, bize iş veren adama falan. Dedik niye para yatmadı bilmem yani. Sonra işte bir şeylere şey yaptı, salladı falan. Sonra baktık bütün herkesin parası yatmış. Yani herkesin parası yatıyor, bizimki yatmıyor. Sonra ben de dedim böyle böyle hani niye yatmıyor bilmem ne. Sonra bahane oldu. Biz benle birlikte o üç dört kişinin daha parası yatmadı. Yani alamadı parasını. Arıyoruz, soruyoruz falan, sürekli bir şeyler uyduruyor. En son dedi işte sizin parayı ben dedi işte belim ağrıyordu, onun hastane masrafları falan yaptı. Başkasına demiş işte çocuğum hastaydı onu ödedim falan. Bir sürü sıkıntı sallayıp durmuş yani bize. Biz de işte bayağı bir darladık, şey yaptık, alamıyoruz, para yok yani, gelmiyor para. Yemiş parayı, ya parayı yemiş ya da başka bir yere harcamış, bilmiyorum artık ne yaptığını. Sonra biz zaten parayı alamayınca işe de gitmedik artık. Hani zaten alamıyoruz parayı, niye işe gittiğim? Zaten işe gitsen de seçiliyorsun. İşin garantisi de yok o gün gideceğin. Gidiyorlar seni koyun gibi seçiyorlar. Sen çalış ya da çalışma yani. O gün de çalışacağın kesin değil. Parayı da alamadık. Biz artık bekliyoruz yani. Hostelden de çıkmıyorum.
Ki hostelin parasını da ödemedik. Onu sonradan ödeyeceğiz dedik parayı alınca. Bizi iyice kitledi. Ne hostelden ayrılabiliyoruz ne paramız da yok zaten. İyice kitledi bizi. Orada kaldık falan. En son zar zor yani üç gün sonunda falan paramızı zor aldık. Yani artık diğer hatta diğer bir arkadaş daha vardı. Onlar gitmişti direkt ertesi gün. Onlar parasını hiç alamadı. Biz orada başında durduk. Bir Malatyalı bir Hataylı bir arkadaş vardı. Onlarla birlikte zar zor paramızı aldık. Ben alır almaz zaten çıktım gittim yani. Direkt yani dedim ben burada durmam dedim. Benim yani yaklaşık olarak bir zaten parayı zor aldım. Hani üç dört günlük, e, üç dört gün yetecek falan bir param vardı. İşte ucu ucuna zaten bit, bitmeye çok az kaldı para. Yani bileklik satmayı deniyorum. Bir olmuyor yani ucu ucuna kurtarıyor, şeyi yapıyor yani döndürmüyor yani hemen hemen. Çok az bir para geliyor. Yani hedefim burada şöyle bir şey. Ee, hedefim burada iPhone on üç falan, diğer telefonum kırıldığı için telefon almaktı. Galiba bunu başaramayacağım. Genel olarak iş konusunda konuşmak gerekirse de gerçekten iyi, hani gerçekten çok güzel para var arkadaşlar. Yani aylık ortalama yani seksen yüz bin lira para kazanabilirsiniz. Yani rahat kazanırsınız iş buldunuz mu. Ama kesinlikle gelecek arkadaşlar gelmeden önce kesinlikle güvenilir birini bulup öyle gelin. Öyle körü körüne gelmeyin. Hiçbir iş sizi beklemiyor. Yani direkt öyle kolay, aa gel iş var yarın başla değil. Zaten işler hep beden işi yani böyle işte inşaat bilmem tarla bilmem ne. Birazcık daha önce bu işlerde çalışmış olanlar gelirse daha daha iyi olur. Ve yani bunlar birazcık işte yani yasal yoldan çalışılmış olmuyor. Kaçak oluyor kısacası, öyle diyeyim. Hani kaçak çalıştığınız için de bazı tehlikeleri var ama Güney Kore pek bu yönden aşırı tehlikeli değil. Adamların şöyle bir şeyi var. Hani iş dönsün de biraz çok önemsemiyorlar. Hani yakalanırsanız yine deport falan edilirsiniz bilmiyorum ama hani genelde böyle çok üstüne durmuyorlar. Bir şekilde iş dönsün, kaçak maçak her şekilde dönsün. Yani sorun yok gibisinden bakıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü çoğu ülkeye gittim. Bu kadar böyle hani bariz kaçak çalışan bir ülke ilk defa burada görüyorum. O kadar işte Hong Kong bilmem ne diğer ülkelerde falan. Yani ilk defa burada görüyorum. Bayağı bir yaygın var. Çok fazla insan çalışıyor. Ve dediğim gibi hani para gerçekten var. Ben yanlış zamanda geldim. Hem yağmur yağıyor, yağmur sezonuna geldim. Bundan iki ay önce herkes işçi falan arıyormuş. Şu an işler çok yok. Evet, yerimi değiştirmek zorunda kaldım. Oradaki insanlar bağıra bağıra konuşuyordu yine. Klasik Koreliler. Ee, dediğim gibi şu an çok iş yok ama iki ay önce gelseniz gerçekten bayağı iş varmış ve gerçekten güzel de para var. Şöyle diyeyim, burada herhangi bir yerde bir hafta çalışsanız ikinci el bir iPhone on üç on dört alabiliyorsunuz. Alım gücü cidden çok yüksek. Yani Kore'nin sevdiğim tek yanı alım gücünün iyi olması ve güvenli olması. Onun dışında hiçbir şeyini sevmedim. Ne yemeğini, ne insanını, ne şeyini. Yani insanları gerçekten hani şu ana kadar yedi ülke gezdim. yedinci ülke en sevmediğim, insanını en sevmediğim ülke burasıydı. Öyle hani O filmlerde, dizilerde olduğu gibi değil insanları. Hani çok farklı insanlar, değişik. Yani hiç sevmedim ben yani, yalan söylemeyeyim. Yani seviyorum diyen de ya çok para kazanıyordur Güney Kore'yi ya da çok para harcıyordur burada. Anca öyle sevilir. Başka türlü çok sevilecek bir yanı yok abi buranın. Tanıdık birini bulduktan sonra da burada dediğim gibi aylık elli altmış bin lira köşeye atarsınız ve çok rahat atarsınız, öyle diyeyim. Genelde de işte bu beden işleri oluyor. Kızlar için çok fazla iş yok. Atarsınız ve birazcık dayanıp buradan çıkabilirsiniz. Şöyle bir para, öyle bir para ki arkadaşlar. Yani burada bir gün çalışarak Tayland, Malezya, Endonezya, işte Kamboçya, Vietnam bu ülkelerde otuz kırk gün hostelli paranız çıkıyor. Yani otuz kırk gün oralarda ça-, kalabiliyorsunuz. Öyle bir para. Hani biz nasıl geziyoruz falan diyor. İnsanların çoğu böyle geziyor. Yani şu an Hong Kong'da belki benim zamanımda da otuz kırk kişi bileklik satıyordu. Her köşe başında bileklik satıyorlardı. Hala da öyle. Hala da Hong Kong'da deli gibi bileklik satılıyor. İşte buraya insanlar kaçak çalışmaya geliyor. Böyle böyle geziyorlar. Yani para havadan gelmezse genelde bu uygulamaları yapıyorlar ve işte Japonya, işte Hong Kong'da bileklik satıyorlar ya da kaçak çalışıyor. Burada da çalışıyorlar. Böyle yapıyorlar. Yani başka türlü yolu yok ve gerçekten çok mantıklı ve çok büyük bir para. Yani sizin Güney Kore'de bir ay çalışmanız demek altı yedi ay gezmeniz demek diğer fakir ülkelere. Yani buradaki insanlar çok rahat anlar. Çünkü burada bir gün çalışma T L olarak iki buçuk üç bin lira para veriyorlar. üç bin lira. Yani diğer yerlerde bir hostel tutuyorsunuz yüz lira abi. Hani öyle bir para. Yemek elli yüz lira. Öyle siz hesaplayın. Yani bunlar somut şeyler. Gidip Booking'e girip bakabilirsiniz ya da giden arkadaşların fiyatlarına bakabilirsiniz. Çok dengesiz bir fiyat farkı oluşuyor ve gezgin için de bayağı ideal bir şey. Yani benim burada iki, iki hafta çalışmam demek benim rahat iki üç ay gezmem demek yani öyle bir para. Ama işte iki üç ay çalışamadım. Telefon fiyatları da çok ucuz. Vergi mergi hiç yok. Yani şöyle bir hafta çalışıp iPhone on üç almak ne demek? iPhone on dört alabiliyorsunuz ikinci el ya. Öyle bir alım gücü var. İşte şu, yani en sevdiğim yanı buydu. Öyle. Onun dışında pek hiçbir şeyini sevmedim buranın. Yani zorlamaya gerek yok. Normalde böyle hedefim buydu yani bir telefon falan alıp buradan çıkmaktı. Ama yani çok da şey değil yani sorun yok. İlla hani telefonsuz da illa hani iPhone on dört, on üç, on dört diye yani alacağım diye bir şey yok. Bir hani telefon almak için kendimi şey yapmıyorum. Ama hani alsak iyi olurdu öyle diyeyim. Alamayacağım gibi büyük ihtimalle zaten. Ya baktım zorlamıyorum, işler kötü gidiyor. Şey yani ülkeyi terk edeceğiz, o kadar ülke var. Başka ülkeye geçeriz. Yani olmuyorsa hiçbir zorlamanın anlamı yok bence burayı. Hani olmadı deyip başka zaman yine deneriz yani. Çünkü gerçekten kötü bir sezonda geldim ve bileklik için de yani bir on, on beş yirmi gün yağmur var. Yani hiçbir şekilde bir para kazanma yöntemi bulamadım abi. Öyle diyeyim. Başka ne satılabilir, ne alınabilir, ne yapılabilir bulamadım ve az bir param kaldı. Ve bir şekilde buradan kendimi atmam lazım. Ve başka seçenek yok gibi gerekiyor. Birkaç gün daha zorlayacağım. Olmazsa kendimi Büyük ihtimal en yakın, en ucuz yere doğru açacağım yani. Son olarak da son diyeceğim şey, gelecek arkadaşlar lütfen dikkat etsin. Yani girişte geri çevirebiliyorlar. Öyle Türkiye'den aa iş var aylık yüz bin lira deyip atlayıp gelmesin. Evet var ama bir şeyleri garanti alın, güvenilir olun. Tamam yüz bin lira kazanabilirsiniz. Zor da değil ama bir şeyleri garantiye alıp da gelin. Öyle herkese iş kapıda beklemiyor size. Yani rezil olursunuz ve yanınızda muhakkak bir otuz kırk bin lira bulundurun gelirken. Çünkü baktığınız işler kötü gidiyor. Dönme bir şeyiniz olsun. En azından denedim derdiniz. Bulamazsanız dönersiniz. Bir belli bir parayla gelin. Böyle direkt kafa atmayın. Yani şu an ben iş bulsaydım bile kimseden komisyonla bile adam çağırmazdım. Hani para kazanacağım bilsem bile ben burada adam çağırmam. Çünkü nerede ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Yani tam bir kurtlar sofrası burası. O kadar ülke gezdim. Yani böyle bir yer görmedim. Hani görmek de istemiyorum daha burayı pek. En fazla yani para kazanamazsam buradan direkt çıkacağım. Hiç sevmedim dediğim gibi. Para kazanacağım bilsem bile abi geliş var demem. Çünkü cidden hani bir şeyin garantisi yok burada. Hani işin olacağını, olmayacağını, ne zaman olacağını hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden gelecek arkadaşlar da kesinlikle güvenilir, uzun süre burada kalan birini bulsun ve onunla gelsin. Gerekirse komisyonu da verin. Yeter ki güvenilir olsun, para da kazansın adam. Öyle bulup gelin. Başka türlü yani zor abi. Öyle gelip de işler hemen sizi beklemiyor burada. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa sorun. Son olarak da gezmek isteyen arkadaşlara da söylüyorum. Cidden alım gücü yüksek ve fiyatlar da aşırı pahalı değil. Hani gelip burada iki üç hafta gezilebilir kesinlikle. O kadar hani o kadar da leş değil. Bir iki hafta gezer çıkarsınız en kötü. Bir görün sonra da çıkın zaten. Başka pek bir şey yapmayın. Çok da aşırı aşırı pahalı değil. Ortalama hostel fiyatları on dolar falan yani. üç yüz elli dört yüz lira hostel var. E, aylık eğer Gusiwon diye bir olay var. Gusiwon dedikleri şey aylık tutuluyor. Eğer aylık tutmak istiyorsanız o da aylık beş altı bin liraya bir ay boyunca küçük bir oda tutabiliyorsunuz. O yemek falan ucuz, bir Burger King'de yemek ortalama yüz yirmi yüz otuz lira. Türkiye ile aynı yani. Yani aşırı aşırı pahalı bir yer değil. O yüzden de gelip görmek isteyen arkadaşlar da kısa süre gelip gezebilir bence rahatlıkla. Başka diyeceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Sormak istediğiniz varsa yorumlara sorarsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.